Merhaba herkese. Avukat Soner Tanrıkulu ben. bin dokuz yüz seksen bir Adana doğumluyum. Adana doğumluyum ama Antalyalıyım. <laughs> Antalya'nın yerlisiyim. Nasıl olacak, nasıl oldu diyebilirsiniz. Anne tarafından Antalya'nın yerlisiyim. Yenikapılıyız. Ayrıca dokuz yaşında bir kız çocuğu sahibiyim. iki bin on iki yılından beri evliyim. Hukuk fakültesini bitirdikten sonra avukatlık mesleğine başladım. iki bin sekiz yılından beri faaliyet göstermekteyiz. Ee, avukatlık ofisimizin ana konusu tacirler. Onlara önleyici avukatlık hizmeti ve avukatlık hizmeti veriyoruz. yedi personelden oluşmaktayız. Ee, benim dışında. Aslında personel demek doğru olmaz. İş arkadaşlarımız, e, avukatlarımız, stajyer avukatlarımız ve yardımcı çalışanlarımız var. Ee, bu konuda faaliyetlerimiz devam ediyor. Orta üst segment tacirlerle çalışıyoruz. Ee, ana konumuz tacirler. Ee, tacirlerle de aslında parça başı dediğimiz sadece davalar, icra takipleri olarak çalışmıyoruz. Onlara danışmanlık hizmeti veriyoruz. Yani bu ne demek? Önleyici avukatlık hizmeti ve avukatlık hizmeti veriyoruz. Bu önleyici avukatlık hizmetinde e, en baştan beri onlarla her ticari adımlarında aslında bir hukuki adım olduğunu anlatıyoruz ve onlara bu konularda yardımcı oluyoruz. Aslında bunu ikiye ayırmak lazım. Bizim kendi ofisimizin ana konusu olan tacirlerle çalışmak bir, burada olan bir sorun var. Tacirlerin maalesef avukatlarla çalışma kültürleri zayıf. Yani avukatlarla ne zaman ihtiyaç duyduklarını avukata ve ne zaman çalışmaları gerektiklerini henüz bilmiyorlar. Aslında burada bize de, avukatlara da iş düşüyor. Ne şekilde avukatlarla çalışmaları gerektiğini öğretebilmemiz ve onların da öğrenmesi gerekiyor ki doğru bir hukuk hizmeti alabilmeleri açısından bu önemli. Ayrıca genel bir sorunumuz var. Artık bu zaten maalesef neredeyse bütün beyaz yakalı mesleklerin problemi haline geldi. Yani istihdam az olmasına rağmen maalesef şey çok, avukat sayımız çok, nitelik olarak da düşmüş durumda, nicelik olarak da yüksek durumda. Bu problemi çözmeye çalışıyoruz. Mesleğimizle ilgili problemler bunu sayabilirim.
Yani bu soru aslında çok şey, her Türk genci gibi bu mesleği ben seçmedim. <laughs> Ö S S sistemi bana seçtirtti <laughs> maalesef. Yani şöyle ki ben meslek lisesi motor bölümü mezunuyum. O da gene ailemin yönlendirmesi sonucu tercih ettiğim bir şey. Daha sonra bin dokuz yüz doksan dokuzda katsayılar değişince hukuk fakültesini, daha doğrusu Ankara Üniversitesi Adalet Yüksekokulu'nu seçmek zorunda kaldım. Daha sonra da hukuk fakültesine dikey geçiş yaparak hukuk fakültesini bitirdim ve avukat oldum. E, tabii ki bundan pişman değilim. Avukatlık mesleğini yapmakla gurur duyuyorum ve iyi yaptığımı da düşünüyorum. E, ama bilinçli bir tercih maalesef değildi. E, ya olmak istediğim neydi? E, aslında ben radyo, televizyon ve sinema <laughs> okumak istiyordum. E, şimdi bu icraatı sağ olsun bize <laughs> yapan arkadaşın mesleğini istiyordum. E, ama buraya geldi. İnsan aslında kendini de çok tanımıyormuş. Radyo, televizyon ve sinemayı yapabilir miydim bilmiyorum ama avukatlığı kesinlikle ve kesinlikle yapabildiğime inanıyorum. Bu hizmeti vermekten de gurur duyuyorum. Yani en baştan beri aslında kadınlarla çalışıyoruz. Bu konuda da enteresan bir istatistiğimiz var. Sadece bir tane stajyer avukat erkek çalışanımız oldu. Onun dışında hep kadınlarla çalıştım. Kadınlara çok güveniyorum. Genellemeleri aslında cinsiyet üzerinden sevmem ama şu da bir gerçek. Kadınların vefa duygusu ve disiplini erkeklere göre genelleme yaptığımızda daha iyi durumda. Dolayısıyla kadınlar tabii ki zarafet de katıyorlar ve aidiyet duyguları da çok gelişmiş. Dolayısıyla kadınlarla çalışıyorum ve kadınlarla çalışmaktan da gurur duyuyorum. Yaklaşık on yıldır antiad üyesiyim. antiad'ın bana katkıları çok yüksek. Hem iş anlamında katkısı çok yüksek. Tacirlerle nasıl çalışmam gerektiğini ve tacirlerin neye ihtiyaç duyduğunu, hukuk anlamında neye ihtiyaç duyduğunu, neyden korktuklarını veya neyden korkmadıklarını, bunun hukuki karşılığının ne olduğunu anlamamda antiad'ın bana çok katkısı oldu. Bu anlamda da hem geçmiş başkanlarımız hem geçmiş üyelerimiz bu konuda çok ciddi anlamda katkı verdiler, paylaşım yaptılar. Dolayısıyla bana olan katkısı aslında ailemin bana olan katkısı kadar var antiad'ın. Ama antiad'ın sadece bana olan katkısı değil, aslında Antalya'ya olan katkısı da çok yüksek. Bir siyat olarak üzerine düşen tüm sorumlulukları hem Antalya'nın daha ileriye gitmesine hem de Türkiye'nin daha ileriye gitmesine olan katkısını zaten son depremde de gördük. Orada da üzerine düşen tüm sorumlulukları sosyal anlamda yerine getirdi. Bunun dışında da bir iş insanları derneği olarak ticarete olan katkılarını ve ticaretin kötüye gitmemesini sağlamak gibi bir misyonu da olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim.
Yani aslında gene burada şirketlere ve tacirlere değineceğim. Yani son bilgiler, bizim bütün amacımız sadece bizle değil, bizim ofisimizle değil, avukatlarla tacirlerin doğru bir şekilde çalışmasını sağlamak. Yani e, bu kültürü eğer Antalya'ya, Antalyalı iş insanlarına e, öğretebilirsek ve bu kültürü oturtabilirsek inanın e, buradaki iş hayatı çok daha fazla canlanacaktır, daha doğru yapacaktır, tacirler daha güvenli hareket edecektir. Dolayısıyla burada temel amaç hem ofisimiz için hem antiad için hem ticaret odası için avukatların, hukukçuların ve tacirlerin birlikte hareket etmesini, birbirlerinden doğru hizmeti almalarını sağlamak olmalı. Biz de ofis olarak buna katkı vermeye çalışıyoruz.